Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın aşkı, Osmanlı İmparatorluğu'nun en efsanevi ve unutulmaz hikayelerinden biridir. Hürrem Sultan, asıl adıyla Alexandra, Kırım Tatarları tarafından kaçırılarak Osmanlı Sarayı'na köle olarak getirilmişti. Sarayda kısa sürede güzelliği, zekası ve neşeli kişiliğiyle dikkatleri üzerine çekti. Sultan Süleyman, Hürrem'i ilk gördüğünde ona derin bir ilgi duydu. Bu ilgi zamanla güçlü bir aşka dönüştü. Sultan Süleyman, Hürrem'in sadece bir cariye olmasını istemedi ve onu nikahına aldı. Bu, Osmanlı tarihinde bir ilkti. Çünkü Osmanlı padişahları genellikle cariyelerle evlenmezdi. Hürrem Sultan, resmi olarak evlenen ve valide sultan olarak kabul edilen ilk cariye oldu. Ancak Hürrem Sultan'ın bu yükselişi ve Sultan Süleyman'ın ona olan sevgisi sarayda bazı huzursuzluklara yol açtı. Diğer cariyeler ve bazı saray mensupları, Hürrem'in bu kadar güçlü bir konuma gelmesinden rahatsız oldular. Hürrem Sultan'ın resmi olarak nikahlanması ve valide sultan olarak kabul edilmesi, saray içinde birçok tartışma ve çekişmeye neden oldu. Buna rağmen Hürrem Sultan, Osmanlı İmparatorluğu'na önemli sosyal ve kültürel katkılarda bulundu. Hayır kurumları kurarak fakirlere yardım etti, cami ve külliyeler inşa ettirdi, sanatın ve bilimin desteklenmesine öncülük etti. Onun bu hayırsever ve kültürel katkıları Osmanlı toplumunda derin izler bıraktı. Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın aşkı sadece kişisel bir ilişki değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu. Bu büyük aşk imparatorluğun iç dinamiklerini değiştirdi ve Hürrem Sultan'ı Osmanlı tarihinin en güçlü ve etkili kadınlarından biri haline getirdi. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.